Herkese merhaba. Bunu Benden Dinle kanalına hoş geldiniz. İyi dinlemeler. Ormanın en güçlü hayvanı. Ormanın birinde tüm hayvanlar huzur içinde yaşarlarken bir gün fil ile gergedan tartışmaya başlamış. Fil de gergedan da ormanın en güçlü hayvanının kendisi olduğunu söylüyormuş. Birbirlerine laf söyledikçe tartışma da uzamış gitmiş. Aradan birkaç saat geçmiş ve fil ile gergedan hala tartışıyor olduklarını fark edince durup ne yaptıklarını düşünmüşler. Ama bu onların daha da hırs yapmasına ve tartışmanın devam etmesine neden olmuş. Üstelik bu tartışmayı ormanda duymayan kalmamış. Ormandaki hayvanlar da kimin daha güçlü olduğu hakkında konuşup durmuş. En sonunda hayvanlar da iki gruba ayrılmış ve ormandaki huzur bozuluvermiş. Ormanın durumu yüzünden rahatsızlık duyan Bilge Kurt orman halkını toplayıp onlara bir konuşma yapmış. Görüyorum ki herkes birbirine düşman olmuş. Eskiden ne güzel huzur içinde yaşardık. Şimdi ise güç kavgası yapar oldunuz. Bu sorunu çözmenin vakti geldi artık. Hemen sarmaşıklardan oldukça sağlam bir halat yapın. Kimin en güçlü olduğunu hep birlikte göreceğiz. Hayvanlar bir olup kısa sürede sağlam bir halat yapmışlar ve Bilge Kurt'un huzuruna çıkmışlar. İstediğiniz halatı yaptık Bilge Kurt. Teşekkür ederim. Şimdi halatı ortaya koyun bakalım. Hayvanlar kendilerine söyleneni yapmışlar. Şimdi herkes geri çekilsin ve fil ile gergedan halatın yanına gelsin. Fil ve gergedan Bilge Kurt'un sözünü dinleyip halatın yanına gitmiş. Halatın bir ucundan fil, diğer ucundan gergedan tutacak. Ben de ikisinin tam ortasına bir çizgi çizeceğim. Eğer kim çizgiyi aşıp diğer tarafa geçerse güçsüz olan taraf olacak. Çünkü bu diğer tarafın çok güçlü olduğunu ve iple birlikte karşısındakini de çekebildiğini gösterecek.
Hayvanlar bu fikri çok sevmiş ve hep birlikte tezahürat yapıp alkış tutmaya başlamışlar. Bilge Kurt üçten geriye saymış ve yarış başlamış. Bir, iki, üç. Fil ve gergedan yarışı kazanabilmek için tüm güçleriyle halatı çekmeye başlamış. Tıpkı tartışma gibi bu yarış da saatler sürmüş. Fakat fille gergedan da yerinden kımıldamamış. Aradan birkaç saat daha geçmiş ve halat tam ortadan kopuvermiş. Halat kopunca fil ve gergedan da geriye düşüp rezil olmuşlar. Tüm hayvanlar onlara gülmeye başladığında ise bu tartışmanın da yarışın da ne kadar saçma olduğunu fark etmişler. Ve birbirlerinden özür dileyip barışmışlar. O günden sonra kimse birbiriyle güç yarışına girmemiş ve orman eski huzuruna kavuşmuş. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.